Merhaba arkadaşlar. Üç tane olup yangın soru diyeceğiz. Hadi videoya geçiyoruz.
Oo büyük yangın geliyor. Şehre ulaşacak yangın. İnanmıyorum ya. Devasal yangın. Hemen çocuklara haber vermeliyim. Hemen hemen hemen. Çocuklar!
Ne oldu?
Yangın büyüdü. Yangın şehre indi. Yakında bizim evde eve de gelebilir ha. Hemen önlemimizi almalıyız. Zehirli gazlar Eymen bizi zehirleyebilir. Çok dikkatli olmalıyız Eymen.
Ne yapacağız?
Öne, önce kapalı bir yere girelim. Orada düşünelim tamam mı? Hadi gidelim. Gidelim kapalı bir yere. Koş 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 koş. Koş koş. Evet burası biraz emniyetli.
Evet.
Efe burada.
Evet öyle.
Eymen iyi misin?
İyiyim.
İyisin değil mi? Biraz bekleyelim burada. Biraz bekleyelim. Yangın belki geçer. Belki geçer.
Evet.
Biz de kurtuluruz yangının dumanından. Eymen.
Ben bir şey buldum.
Bekleyelim biraz.
Ne oldu oğlum?
Şu, şu.
Su mu? Suyu ne yapacağız?
Onun üstünü dökecek.
Evet mantıklı ha.
Abi.
Ama oğlum bu çok zor iş ya. Şimdi itfaiyeciler var.
İşte abi.
İtfaiyeciler var. İtfaiyeciler yangın söndürebilir. Ama onların da ulaşamadığı yerleri olursa biz yardım edeceğiz tabii ki.
Ama biz işte arası.
Ama öncelikle evimizi kontrol altına almalıyız.
Evet.
Evimize girerse yangın ne olur Eymen? Yan Ay evet.
Yanarız. Yanarız.
Yangını hemen ne yapacağız? Söndürmemiz lazım.
Söndüreceğiz.
Acaba ben, ben bir bakayım gireyim tam yangın.
Su dökeceğiz.
Bekleyin burası siz. Ben bakayım geleyim yangına hadi bakalım. Olamaz. İnanmıyorum ya. Yangın buraya da gelmiş ya. Ne yapacağız ya? Aa, buralarda yanıyor. Yangın sonuna girmiş. Kendi evimizi kurtarmalıyız. Hemen çok haber vermeliyim. Hemen hemen. İnanmıyorum. Yangın balkona girmiş. Çiçeklerimiz de yanıyor. Hemen çocuklar vermeliyim. Yangın söndürmeliyiz. Çocuklar iyi misiniz?
İyi.
İnanmıyorum ama size kötü haberim var ya.
Neden?
Yangın evimize girmiş. Yangını söndürmek lazım. O yüzden görev size düştü.
Tamam. Oo tamam.
Siz itfaiyeci olacaksınız. Yangını söndüreceksiniz tamam mı Efe?
Tamam.
Hadi çıkalım o zaman.
Hadi.
Kahraman itfaiyeciler. Efe yangın otoban nerede oğlum?
Baba hemen yangın hortumlarını getiriyorum.
Hemen gidelim. Hemen.
Tamam hemen.
Hemen. Çocuklar bu büyük görev hazır mısınız?
Evet.
O zaman yangını söndürmeye gidelim.
Gidelim.
Efe bu mu tabanca?
Evet.
Evet.
Efe bunun kablosu yok.
Bu kablosuz.
Kablosuz mu?
Evet.
Teknoloji bayağı ilerlemiş. Neyse gidelim yangını söndürelim. Hadi bakalım. Koşalım koşalım koşalım. Çocuklar hazır mısınız?
Evet. Hemen.
Evet fışkırt fışkırt. Evet suyu. Suyu fışkırt. Suyu fışkırt çok güzel çok güzel çok güzel. Söndü ateş. Diğer ateş söndü harikasınız. Evet çocuklar hazır mısınız?
Evet.
Suyu fışkırt. Fışkırt suyu evet. Fışkırt suyu harikasınız. Ateş söndü. Kaçalım. Ateş söndü harikasınız. Eymen hazır mısın?
Evet.
Evet suyu fışkırt. Evet fışkırt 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 fışkırt. Fışkırt. Harikasın ateş söndü. Ateş söndü. Çocuklar görev tamamlandı.
Evet.
Evet.
Harikasınız.
Yes.
Yeah.
Yangın söndü. Size birer kahramansınız. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.
Çocuklar. Hah. Hapşır hapşır. Efe. <laughs> Çocuklar iyi misiniz?
İyi.
İyiyiz.
Üç.
Ben baktım. Bu ne lan? <laughs> şey sallanıyor. Hadi.